Bu da ne? Ne kadar da tatlı bir oyuncak. Senin mi bu?
Seni hiç alakadar etmez.
Ha? Yani beni hiç hatırlamayacak mısın? Yüzüğümü mü istiyorsun? O zaman gel de al.
Of erkek ya.
Senin gibi asi mucize sahiplerine hükmetmek için eğitildik. Hep sen
Zar zor yüzüyorsun.
Öfkeli Fu, ben Gölge Mod. O kalpsiz hırsız sana ve eşine saygısızlık etti. Bedelini ödetmeni sağlayacak gücü veriyorum. Kimin patron olduğunu...
Ne yapayım?
Ah, bu adamdan intikam alıp bastonunu geri almak istiyor musun? Kesin.
Seni hiç alakadar etmez.
お前はもう死んでいる。何？